Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Brawl'a girelim.
Durun lan, ben aşağıda çıkacağım.
Video çekecek bir de.
He?
Yanımda Emre var.
Yok, Gülnur abla demledi.
Onun kanalının adı Emota.
Hala telefonla konuşuyor.
Haberiniz olsun. Girelim. Süperce. Abicim lütfen onu kapat. Direkt izle. Sunucuya bağlanılıyor yazıyor. Yanımda Emre var. TikTok izliyor. Direkt bakalım. Heh. Tamam, direkt direkt bir ben direkt arkadaşlar ne alayım? Ne var lan? Bakayım bir. Ya. Tiki alırım. Tiki yapacağım. Tiki seviyoruz deme. Abicim direkt. Hayır, şurada oynayacağım. Haberiniz olsun. Ya. Ne yapıyorsun? Umut. Ne yapıyorsun? Arkadaşımız.
Oğlum senin mi? Bilmiyorum ya.
Direkt git.
Hayır, senin mi?
Ne? Evet, dışarıdan mıydı? Direkt arkadaşlar direkt oynaya basıyoruz. Oynuyoruz. Ananı hava çok soğuk lan. Canlı yayın nasıl açıldığını bilmiyorum. Değil mi? Açıldığını öğrensek direkt oynarız. Direkt atmat atız. İnternet çekmiyor. Benim internetim çekmiyor. Ay çekti. Şimdi direkt avradın. Direkt
O kadar çalıştı deme Gülnur abla.
ananı adama
O da çok yanlış yapmış.
girdik. Şu an oynuyoruz. Kasıyor. Kas kas abicim. Bu ne avradını yapayım.
Arkadaşlar hadi geleyim Allah rızası için. Abi Allah rızası için abi. Bu ne abim abim abim. Abi çok ses geliyor değil mi? %100 çok ses geliyor. Ben düşünüyorum. Ananına. Bu ne? Öldük. Arkadaşlar direkt Emre'nin yanına geldim. Ne yapıyorsun Emre?
Niye?
Şimdi çıkış yap diyoruz. Yaptık. Ben de alayım ben şeyi. Çünkü çok şey. Nerede lan? Haydi bizimki. Heh, burada. Şeyi alayım Hatice'yi. Oynayayım Hatice ile. Bekliyorum. Umut da video çekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Arkadaşlar iyi misiniz abiciğim?
gördüğünüz gibi arkadaşlar, evde burada ama haberim olduğu için ben erken geldim.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu an karakterim Brawl çekiyoruz. Umut da video çekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ha, abi nooblar geliyor aklımıza. Hey avcı. Maconini, maconini. Abi ya. Güzel bir video aç abi. Lolo motherfucker. Ananın avradının teyzesini. Ananın amı. Avradına karı. Ananı. Hayır.
Ali burada.
5. olduk.
Evet.
Abi video çekiyorum Umut ya.
Aliş'in oynadığı oyun burası da.
Umut da video çekiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi direkt Brawl'da
Aha. Aliş'in kardeşinin hareketi arkadaşlar.
olduğumuz için.
Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar direkt girdim. Girdik. Arkadaşlar çok ses geliyor anasını. Bu ses yok abicim.
Lafta.
Yani yanımda Sandy var, haberin olsun. Ha, alalım. Abi video çekme.
Çekmiyorum.
Ding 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 ding. Abim. Videonun içine sıçıyorum. Ananı avradını.
Aysel abla.
Abi ya lütfen konuşmayın abim.
Gülnur abla. Gülnur abla.
Heh, durun.
Size bardak aldım, kaşık da aldım. Aysel abla, bir tane tabak vereyim mi sana?
Allahu Ekber. Bim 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 bim.
Bardak 3 tane aldım yeter. Bir de tabak aldım bir tane.
Emre'nin de kanalı var.
Mahmut.
Tuzu da aldım. Sen hepsini al Gülnur abla.
Abi lütfen susun.
Evet arkadaşlar, şu an Aliş oyun oynuyor.
Videodayım lütfen lütfen.
Hiç öyle gözünü takma, sen o kafanı ben
Gördüğünüz gibi Aliş'in oyununu göstereyim size şöyle.
Taşlar
Aha aldım lan.
Aliş, kısır yiyecek mi?
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
He, yemeyeceğim.
He? Gülnur abla
Yemeyeceğim.
Şu an
duydun mu?
Gizli.
He?
arkadaşlar Ali
Ne olacak lan?
Karpuzunu vereyim.
sarı oynuyor.
Aliş.
Gördüğünüz gibi.
Aliş.
Ne?
Bak yemek daha pişmedi.
Ya, tamam anneciğim tamam.
Yiyor mu?
Yemeyeceğim şimdi.
Umut sen yiyor mu?
Ya anne video çekiyorum ya.
Elinden alırım ha.
Oha! Yuh! Ne oldu lan? Oğlum bir sürü şey orada ya. Ya yuh anasını ya. Video kapatıyorum anasını ya.
Videonun içine ettiler arkadaşlar.
Ya lütfen ya.
Alışmıyor.
Heh, durdurdum.